Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Programımızın bu bölümünde Çorum merkezdeyiz. Çorum'un belki de tek en büyük AVM'sinin içindeyiz. Ve burada misafirlerine çok eşsiz lezzetler sunan çok yetenekli bir şefimizle Buğrahan Bey ile birlikteyiz. Tabii ki eşi Sümeyye Hanım. Evet, birlikte çok güzel bir mekanı ve markayı bu bölgeye kazandırdılar. Yolunuz eğer Çorum'a düşerse bu enfes lezzetlerden mutlaka tatmak için misafir olun. Peki şefimizin elinde neler oluşturuyor, neler yaratıyorlar onu birlikte konuşacağız. Tabii hedefleriyle birlikte. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Hoş geldiniz Sümeyye Hanımcığım.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar. Şimdi önce bir sizi tanıyalım şefimiz.
Tabii.
Buğrahan Şef nasıl buralara geldi? Kendi markasını oluşturana kadar nasıl bir hikaye oluştu? Kısaca anlatalım.
Ben mutfağa küçük yaşta başladım. Çeşitli otellerin mutfaklarında yetiştim. Markaların alakart mutfaklarını yönettim. Daha sonra yönümü pasta üzerine değiştirip profesyonel bir eğitim aldım. Daha sonra kişisel özel sebeplerden dolayı kendi memleketime dönüp kendi markamı kurma ihtiyacı duydum.
Hı hı. Hı hı.
Burada olan açıkları değerlendirdik.
Tam o markanın adı geçmişken size döneyim Sümeyye Hanım.
Evet.
Sanırım markanın isminde etkili oldunuz.
Evet, ben buldum marka ismimizi.
Hı hı. O zaman neler çıkıyor mutfağımızdan? Onu bir izleyicilerimize anlatalım. Tabii masamızda sınırlı sayıda var.
Tabii ana temamız bizim çikolata üzerine.
Hı hı.
Çikolatayı her türlü yenilikçi, modern şekilde uyarlıyoruz burada. Waffle olabildiğince bize talep yüksek olduğu için waffle üzerinde duruyoruz gibi görünüyor aslında ama daha çok burada çikolata ve dünya lezzetlerine ait spesifik tatlıları uyarlayarak bu bölgede sunuyoruz.
Neler var masamızdakilerden bahsedelim.
Masamızda kendi hazırladığımız özel kremalarla tartoletlerimiz var.
Bunlar.
Kremaları evet.
Evet.
Pudinomuz var, İtalyan pudingi.
Çok güzel gözüküyor.
Dünya mutfağına ait çikolatalarımız var. Rogers, Fransız stili dediğimiz ve kalıp çikolatalarımız var. İçi dolgusunu kendi hazırladığımız.
Hı hı.
Magnolia gene popüler olan bu bölgede tatlılardan bir tanesi.
Dikkat, hafiftir bir de.
Bölgesel olarak özel çalışmasını yaptığımız bir cheesecake'imiz var. Leblebili cheesecake.
Vay, Çorum'la da özdeşleştirdik.
Çorum'a ait, evet kesinlikle.
Evet.
Ve yine bu bölgede bölgesel olarak çok tutulan yine kendi reçetemizi kullandığımız bir malagamız var burada.
Hı hı.
Hepsini kendimiz uyarlıyoruz. Kendi stilimizde sunuyoruz özel olarak, evet.
Sunuyoruz. Tabii bu lezzetlerin yanına sıcak içeceklerimiz de var.
Var tabii.
Evet.
Neler var?
Çeşitli Türk kahvelerimiz ve dünya kahvelerimiz bulunmakta.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle de çekirdek konusunda çok hassasız, kahve çekirdeği konusunda.
Hı hı. Çünkü çikolatanın yanına kahve çok iyi gider değil mi?
Tabii ki de, tabii ki de kesinlikle.
Birçok çeşitli sunuyorsunuz. Hı hı.
Birçok çeşit kahvemiz, bitki çaylarımız, bunun yanı sıra özel hazırladığımız kokteyllerimiz var.
Hı hı. De var. Evet. Daha çok kimler geliyor, bu lezzetlerle tanışıyor, neden burayı tercih ediyorlar ya da geri dönüşler alıyorsunuz, ne diyorlar burayla ilgili?
Tabii ki biz öncelikle yaptığımız her işte iddialıyız burada. Çünkü buraya gelen herkes için, herkes bizim için müşteriden çok bir misafir olarak ağırlıyoruz.
Değerli misafir, evet.
Öncelikle bu algımız hiçbir zaman değişmedi. O yüzden sürekli sorarız misafirlerimize. Geri dönüşü nasıldı, beğendiniz mi diye. Bu zamana kadar hiçbir zaman negatif bir yorum almadık.
Hı.
Workshop üzerine kesinlikle yetiştirmek üzerine eğitimlerimiz var.
Gençleri de yetiştiriyorsunuz.
Halk için bize çok fazla talep geldi. Workshop ve mutfak tatlı üzerinde yetişmek için başvurularda bulunanlar oldu. Biz bunun yanı sıra da yarı profesyonel buraya bir workshop mutfağı kurduk. Bu şekilde devam ediyoruz şu an.
Haftanın kaç günü buradayız?
Haftanın her günü buradayım, öyle söyleyebilirim.
Yani bir AVM'nin çalışma saatleri arasında haftanın 7 günü varız.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hı hı.
Sabah 10'da açıyoruz ve 10'a kadar, akşam 10'a kadar yine buradayız.
Mutlaka atladığım yerler oldu mu bilmiyorum ama ne söyleyelim, ne ekleyelim son olarak?
Bu bölgesel olarak bu tatları mutlaka denemelerini, denemeyenler varsa tavsiye ediyorum.
Afiyet olsun.
Emeklerinize, ellerinize sağlık.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Sağ olun.
İlerisi için de başarılar diliyorum.
Çok
Çok teşekkür ediyoruz.
Sizin gibi
teşekkürler.
Sağ olun.
gençlerin hikayesi bizi izleyen birçok genç arkadaşa da ilham olacak. Bunu sağladığınız için, buna da katkıda bulunduğunuz için teşekkür ediyorum.
Kesinlikle.
Çok
Biz teşekkür ediyoruz.
Biz
sağ olun.
Sağ olun.
teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm güzelliğiyle devam ediyor. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.